Arkadaşlar bu sefer Airship oynuyoruz. Arkadaşlar önceden oynamıştık ama bu sefer oynadığımızda bir yeni var. Among Us'a gelecek olan yeni map bu oyun üzerinden yapılmış. Yani aynı yapımcı zaten. O yüzden aynı map'e gidilebilir. Arkadaşlar görün madalyalarımız falan var. Şu son var. Hadi başlayalım. İlk olarak size arkadaşlar map'leri göstermek istiyorum. Hikaye gerek yok. Aslında göstereyim.
Finally decided to wake up. You've been quite elusive.
Arkadaşlar bu eski versiyon vardı. Yeni versiyonu daha güzeldi bu. TCD Topet Clan yazıyor direkt abi şurada. İlk olarak arkadaşlar Among Us'a gelen yeni map'in resminde olan kısmı göstereceğim.
I've been looking at the numbers here. What do you think? Oh, yes.
Gördüğünüz gibi o yerin kendisi. Ve burada arkadaşlar aşağı doğru giden bir kısım vardı abi. Map'in o kısmında. O kısım bu ihtimalle bu kısımdır abi. Ben size link vereceğim arkadaşlar açıklamada. Oradan tıklar görürsünüz. Abi şimdi eject yapıyoruz. Burası arkadaşlar bir tane kısım var işte. Bir sürü kapılı yer, oda var arkadaşlar. Orası burası. Lam lam lam. Rocket jump. Rocket jump. Aa, aşağı doğru olan kısım burasıydı. Aynen. O depo kısmı neresi acaba? Neyse. Aşağı doğru olan kısım burasıymış. Ben sonra arkadaşlar bu oyundaki size gizli sonunu göstereceğim. Ah, çok iyi. Nasıl geçebiliriz? Aşağı doğru olan kısım neresi ya? Çok fazla yer var. Record kısmını biliyorum ama. Arkadaşlar ben Topet sonunu yapacağım. Topet'li olacağım. Askeri kısım olacak arkadaşlar seçeneklerde. O kısımda da özgür olabilirsiniz. Ben Topetçi olacağım.
I surrender the airship to you. Good work, Henry. Now just give it to us. Get you
İkisinden birini seçiyorsunuz. Dummies'i mi seçeceksin yoksa tankı mı? Tankta arkadaşlar askeri son oluyor. Dummies'de Tobetson. Ben Tobetson'u yapacağım. Sesim geliyor mu bu arada?
Big fall. I'm sure Henry had a plan.
Henry King is. Şimdi arkadaşlar bir de diğer kısmı göstereceğim size.
Check, check. Charles.
Charles. I love you Charles.
Guy. Down there, the bad guy. So, yeah. Good luck.
<laughs> Güzel mi? Güzel fail bu.
Öldürsen de derən ki, baş var.
Kaç adam yok ettik. <laughs>
Yani ben
Arkadaşlar burada şuraya bakarsanız bir kod yazma yeri var arkadaşlar.
That we can use to prove that they're criminal, you know? Point in this operation. Alright, gentlemen, we've been tasked with developing new weapons for the car. Any ideas?
Yeni silahları konuştum falan diyor. Her şey buradan yapıştırıcıyla geçiyorsunuz. Bu kısmı niye geçemiyoruz ki? Among Us'a gelecek yeni map'i inceliyoruz lan. Arkadaşlar bu arada Aralık ayında gelecek. Şu an Aralık ayındayız zaten. 7 Aralık'ta yaptık bu videoyu. Arkadaşlar burada record yazıyor. Record olacak. Vault var. Shells var. Bunlar normal Among Us map'inde olacak. Link attığım yerde göreceksiniz hepsini. Robot yardımcıydı. Dur bir dakika ya. Dur dur dur. Of ya. Geri geleceğim. Bir fail yapıp geri geleceğim abi. Charles'ın burada bir şey vardı abi. Ama bu hep çok karışık ya.
That guy was that open the door. Yeah, well, let me take care of this.
Birisi arkadaşlar bir gizli kemiğin
Alright, bring out the big gun.
ne oluyor?
Hey, you should be good to go now.
Herkesi kestin lan. Step back. Arkadaşlar burada Charles derseniz çok güzel bir şey olur.
Alright, here I come.
I am Charles. <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle yerler var. Neyse. Şimdi arkadaşlar size map'i göstereceğim. Arkadaşlar bu sefer size göstereceğim map. Korkacaksınız. Kesinlikle bu sırada Minecraft modlarına bakmıyorum. O siteye bakma. Evet, aslında onlara ilgili videolar gelecek ama sakın söylemeyin. Neyse. Among Us New Map. New. Among Us New Map. Tutuyorsunuz. Ve görseller dediğiniz zaman bir dakika. Bu değil. Neredeydi o kısım? Arkadaşlar şimdi o kısmı bulmaya çalışıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hala arıyorum. Hadi ama. Neyse arkadaşlar, sadece şurayı göstersem de olur büyük ihtimalle karşınızda. İkinci sonra bu videoyu yapamadım arkadaşlar. Ve Minecraft'taki yeni modlar olacak arkadaşlar. Videolar gelecek. Şimdiki videolar şu an gelmiyor ama size gelecektir. Hadi bay bay.